Sivrihisar'ımızın Kaldırım mahallesindeyiz. Muhtarımız, velilerle sohbet ettik. Bundan 6 yıl önce bu Kaldırım köyüne bir zorlama vardı. Sadece bu köye değil, Göktepe'ye, Ahilere, diğer mahallelere bu civarda okullarına, çocuklarını gönderdikleri okulu değiştirmek istedi Milli Eğitim Bakanlığı. O dönem bu veliler direnmişlerdi. Gittikleri okulu işte bir tarikat köyünde bulunan başka bir okula çocuklarını göndermeleri istendi, zorlandı veliler. O dönem direnmişlerdi, durdurulmuştu. Şimdi 6 yıl sonra yeniden bu baskı hortlamış durumda. Yeniden işte Kaldırım mahallesinden, Ahiler'den, Göktepe'den, Aktaş'tan, değil mi? Çandır'dan, Gülçayır'dan, 6 bilebildiğimiz kadarıyla mahalleden çocukların şu anda gitmekte oldukları okullar yerine, yani kendilerine yakın olan, memnun oldukları okullar yerine yine işte buradaki bir tarikate mensup olan köyün dibinde kurulmuş olan Buhara okuluna götürmeleri, kaydetmeleri isteniyor. Bu yönde de zorlamalar, baskılar yapıldığı bilgisi bizlere erişti. Biz bugün sohbet ettik, dertleştik velilerimizle. Hiçbiri okullarını değiştirmek istemiyor. Velilerin değil, öğrencilerin memnuniyeti söz konusu. Öğrenciler okullarından memnun. Yani Kaldırım, Göktepe, Ahiler, Ertuğrul, değil mi?
Evet.
Ertuğrul köyündeki okula gönderiyorlar yıllardır ve çocuklar memnun, veliler memnun. Öbür tarafta Aktaş, Çandır, Gülçayır, Sivrihisar'a gönderiyor bildiğim kadarıyla. Onlar da memnun. Onlar da memnun. Ama ortada yine bir dayatma var. İlle de siz işte bu şu işte tarikatın köyünün dibindeki okula mutlaka göndereceksiniz diye veliler huzursuz, öğrenciler huzursuz. Bu yüzden buraya geldik. Umarız böyle bir dayatma yapılmaz. Yapılmaması gerekir. Öğrenciler memnun oldukları, mutlu gittikleri okullarında kalsınlar diyoruz. Velilerin huzuru, rahatı kaçırılmasın diyoruz. Bu yönde biz velilerimizle yan yanayız. Onların derdi bizim derdimiz. Umarız böyle bir hata yapılmaz. Öğrenciyi, anasını, babasını, velisini huzursuz edecek adımlardan kaçınılması çağrısında bulunuyoruz.
Biz de okulumuzdan Memnunuz. Öğrenci olarak da veli olarak da biz hepimiz memnunuz. Benim iki tane çocuğum vardı. Geçen 2 yıl evvel buraya giden. Gene böyle bir zühur etmişti bu mevzu. Bir şekilde gene Ertuğrul'a aldırdık. Memnunuz. Şimdi bir tane daha 5. sınıfa gidecek. Yani biz, ben dahil, biz topyekün okuldan, öğretmeninden, eğitiminden, her şeyinden memnunuz. Her şeyinden memnunuz. Yani oraya istemiyoruz. Kesinlikle istemiyoruz.
Çocuklarımıza dokunulmaz.
Çocuklarımıza dokunulmaz.
Benim de iki tane oğlum var. Aynı okula Ertuğrul'a gidiyorlar. Daha önceden de bize böyle baskı yapıldı. Biz kabul etmedik. Çocuklar okullarından, eğitimden, öğretmenlerinden memnunlar. Biz de memnunuz. Çünkü biz ileri doğru bir tarikat köyünün yanında devlet okulu da olsa yarın çocuklarımız belli bir yerlere geldiklerinde geçmişte olduğu gibi çocuklarımızın herhangi bir böyle geçmişe dönük bir araştırma altında, baskı altında kalmalarından endişeliyiz. Yani bugün iyi olan şeyler belli bir süre sonra çocuklara mal ediliyor. Meslek sahibi olmuş insanlar mesleğinden men ediliyor. Çocuklarımızın geleceği için yerlerinde kalmalarını, burada sorunsuz olduklarını, biz bir sorun olsa talepte bulunurduk zaten. Onlar da memnun, biz de memnunuz. Bu yüzden gitmelerini istemiyoruz. Diğer veliler de burada, hepimiz aynı fikirdeyiz yani. Eğitim özgürlüğü.
Yani hem eğitimden memnunlar şu anda aldıkları, hem de yeni gönderilmek istedikleri okulun da aslında yolu bile yok.
Evet, evet.
Yani buraya gideceği bir yol da yok, sağlıklı bir yol da yok. Sadece dayatma nedeniyle buradan göndermek istiyorlar. O okula öğrenci bulabilmek için burayı, öğrenci temin etmek için buradaki köyleri baskı uyguluyorlar.
Aynen. Temin etmek için. Hı hı, hı hı.
Yoksa yolu da yok, yolu kötü zaten. Ayrıca da buradaki tüm aileler, çocuklar kendi okullarından, öğretmenlerinden memnunlar. O yüzden bu köyün, Kaldırım'ın, Göktepe'nin, Ahilerin huzuruna, evlatlarımızın, onların velilerinin huzuruna dokunulmasını istiyorlar. Bu konuda da yetkililerden gerek milli eğitimden, gerek kaymakamlıktan, gerek kimse sorumlusu valilikten, hepsinden talepleri aynı. Biz de bu taleplerin sözcüsüyüz, yanındayız.